Başladı abi ya, söyleyeyim şu anda. Şu anda kayıttayız beyler. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Ee, evet.
Başla, başlıyoruz. üç, iki, bir. Kayıt.
Hadi bakalım.
Yakın.
Evet sayın bir maç günü programında tekrardan beraberiz. Bugün karşımızda Tuğkan var. Ta Mars, Mars'la Ay arasında bir yerde sanırım şu an. Bakayım.
<laughs>
Tamer'in, Tamer'in nerede olduğunu bilmiyoruz.
Arabistan.
Arabistan.
Ajax Galatasaray maçını konuşacağız. İlk on birler belli oldu. Bu arada şey olmuş. E, Galatasaray taraftarlar sekiz kişi falan şeye tutuklanmış.
Kim tutuklamış lan?
Olay çıkartmışlar şeyde. E, Hollanda'da merkezde bir yerde. Bayağı olaylar olmuş. Polis müdahale etmiş.
Ya söyle, Türkiye değil baba orası.
sekiz, sekiz kişiyi falan tutuklamışlar. Olaylar şeyini başladı.
Onu duydum ben, evet.
Ben duymadım valla.
Abi bize haber geliyor ya. İstihbarat tahkikat var bize biliyorsun.
Tabii tabii.
Şimdi
Orası öyle Galatasaray olunca ben nedense hiç takip edesim gelmiyor. <laughs>
öyle, öyle deme ya. Abi öyle deme.
Nasıl değil baba? Hollandalılar iyidir, iyidir. Severiz baba.
<laughs> İlk,
Yani değil mi? Değil mi Tamer'im şimdi?
Evet. E, Hollanda güçlü takım abi. Sevilmeyecek gibi değil yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kadroları kadroları vermiş.
ya oğlum adamlar
Çok güzel görünüyor. Ee, o Barış yok.
adam
Arkadaşlar Barış yok.
Evet söyledik ya, Barış Alper'i kes, kesmiş dedik.
Barış abi bence iyi yapmış.
üç dört iki bir. Ya
Okan ondan vazgeçmiyordu. Hayret, nasıl vazgeçmiş?
bu acaba bu sistem acaba şey mi ya? Ee, acaba bu sistemle mi oynayacaklar? Çünkü bazen böyle veriyorlar ama
Ha dur, senin ekranı görmedim.
üç dört üç dört iki bir. Vallahi çok gol olur maçta, ben size söyleyeyim.
Çok gol olur mu diyorsun sen?
Çok gol olur abi.
Değil de abi, Sara orada oynamaz ki.
Şimdi e, neye, neye dayanarak neye dayanarak çok gol olur?
Ya bu Sara ya bu dizi bu şey diziliş e, doğru ya, oyuncu ve dizilişler bazen şey değişebiliyor abi. Bakmayın siz ona.
Zaten bu diziliş bu değil arkadaşım.
Öyle söyle, doğru doğru.
Diziliş bu değil zaten.
Ya tamam, sonuç olarak ilk on bir ilk on bir bu.
Evet evet.
Evet.
Oyuncular doğru yani.
dört iki dört iki üç bir olacak e, bu dizilişte.
Jakob solda herhalde.
E, Salah Salah'ı Salah'ı sol önde oynayacak diye biliyorum ben.
Evet.
Aynen öyle. Salah'ı sol
Sané sağda oynayacak. E, Sara da forvet arkası oynayacak.
olabilir. Evet.
Şimdi ben Ajax'ı biraz araştırdım da şöyle bir şey var. E, ö- baskılı oyunlara gelemiyor Ajax. Defanstan pasla çıkan bir takım e, ve çok hata yapan bir takım.
Hı hı.
E, bu Şampiyonlar Ligi'nde en fazla e, duran toptan gol yiyen takım.
Ya abi şey istatistiklere bakarsan Ajax zaten yerlerde geziyor ya. Çok kötü. Ajax
Yani ligi Şampiyonlar Ligi'nde şimdi sonuncu, e,
Lerden oy.
Ajax Ajax'ta kadro dört üç oynuyorlar.
Galatasaray'da sekizinci sırada, değil mi? Pardon, on dördüncü sırada Galatasaray.
Sırasını derken genel olarak Hollanda, Hollanda takımları kötü zaten.
Doğru yani çok gol yiyorlar. Çok
Kötü zaten. E, e, bir şekilde bu son senede senede vesaire Hollanda takımları kötü.
Tuğkan, son senelerde Hollanda takımları kötü ama köklü takımlar bunlar yani. Bizim Hollanda takımlarına karşı çok başarımız şu anda kötüler ama başarımız
Köklü takımlar da kötüler baba şu anda yani. Kötüler şu anda. Yani baktığın zaman Beşiktaş da Beşiktaş da köklü köklü takım da. Köklü takım da yerlerde kaç senedir. Öf. Oğlum neler oluyor Karabağ maçında ya.
ya çok başarımız yok ama yine de bizim bizim Hollanda takımlarına karşı çok büyük başarılarımız yok şimdiye kadar baktığın zaman yani.
Ya Hollanda takımlarının başarısı bir kenara e, Ajax bulup bulabileceği en formsuz durumda şu an Galatasaray'ın.
Evet, evet.
Yani bu maç var ya bu maç Galatasaray'ı ilk sekize çıkarır. Ben size söyleyeyim. Yani galip, gollü bir galibiyet hatta.
Bu maçı e, ben bu maçı bu maçı Galatasaray'ın alması lazım ama Hollanda'nın şeyin de Ajax'ın da son şansı bu. Yani bir kere o aslında bize avantaj sağlıyor farkındaysanız. Çünkü baskılı oynayan takımlara, yani baskı yapan takımlara karşı bize biz daha iyi oynuyoruz.
Belli olmuyor abi sizin sağınız solunuz ben söyleyeyim. Sizde de çok şey yok, istikrar yok o konuda.
Ya bir şekilde e, e, yani şekilde Galatasaray'ın bence bugün işi zor.
Yani bana da öyle geliyor abi çünkü
Galatasaray'ın o tarafa zor çünkü bence Galatasaray da şey düşünüyor şu anda. Hani nasıl olsa kazanırız. Ajax iyi değil.
değil mi? Evet.
Bilmem ne falan. E, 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 bir şekilde top oynarsa birazcık Ajax derse bak bak bakış bakışlara bak, göz gözlere bak.
Aynen.
Hani konuşuyorsun ama konuşuyorsun ama biz Galatasaray'ız falan filan. Tam bak Galatasaray'a işte suretine bürünmüş Galatasaray, tamam mı bunun?
Şimdi e, canlı yayın bu yayınlanacak.
Suret bu bak, Galatasaray bir surete bürünse, tarafa bürünse, aha bu işte bakışlar, tripler bunlar bu yani, anladın mı?
Bu değil mi? Ay bu işte. Aha.
Bu yani.
Adam, adam hakikaten o nasıl bir
Şimdi
<laughs>
iyi yakaladın, iyi yakaladın. Şimdi izleyiciler izleyiciler bu yayını izlerse e, anlayacaklar ne demek istediğimi.
adamın ya sen diyorsun yüz hareketlerimden anlayacaklar diyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar Tuğkan'la Hakan e, Fenerli.
Estağfurullah ya.
Yani e, bunları saklayacaksak, saklayacaksak yani olmaz.
Oluyor. Abi
İzleyiciden bir şey, şeffaf olacağız.
tamam canım Fenerli olmak şu an bir şey değiştirmiyor. Biz şey yapıyoruz. O, o, o yorum yapıyoruz.
Ya, evet.
Tamam, yorum yapıyoruz ama bak şimdi şöyle bir şey var.
O, adam doğru.
Ben Fenerbahçe'yi konuşsam şimdi e, işte Galatasaray'ın işi Galatasaray'ın işi zor.
Adam boş.
İşte burada e, yani
Onun Fenerbahçe'ye. Galatasaray'ın işi çok.
Değil de oğlum zor dedik ki oğlum, bir hakaret yok, bir bilmem ne vesaire yok.
Aynen.
Zor işi dedik.
Ha,
Ha, e, e, e,
yok yok.
yok.
bir şekilde bu E bir şekilde temenni mi? Evet, benim için temenni baba, sevmiyoruz. Ne yapalım yani?
Heh, heh.
<laughs>
Yapacak bir şey yok yani, anladın mı?
Yani orayı yakaladım. Orada ince ayrıntı var. Orayı yakaladım da o yüzden.
<laughs>
Adam, adam, adam sevmek zorunda değil abi. Yani zorunda mıyız?
E, tabii ki. Tabii ki.
Ya sevmiyoruz ama hani evet içten içe sevmiyoruz doğru ama hani çok
Ama ben kardeşimi biliyorum. E, Tuğkan'ı biliyorum ben. O maçı böyle bir orada bir bam teli var onun böyle bir. Baktı böyle yenil, yenilmiyor. Hani bak Galatasaray'da iyi oynamaya başladı. Hadi destekleyeyim moduna giriyor yani. O da dayanamıyor.
yok yok. Kendi açımızdan düşünüyoruz biz abi. Kendi çıkarımızı düşünüyoruz. Galatasaray'ın puan alması Avrupa'da bizim işimize geliyor.
Vallahi baba şu anda da ben bahis attım. Bahis attım. Her ne olursa olsun bahisimin arkasında duracağım yani.
Dört
Yok Türk takımı bilmem ne falan filan yapamayacağım şu an. Fenerbahçe'de Fenerbahçe'de şey olsa karşı tarafa bahis atsam karşı tarafı tutacağım. Fener'i desteklemeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
o, o da şey
Yap- Yapacak bir şey, yapacak bir şey yok. Kendimizi düşüneceğiz yani.
o da bir görüş yani.
Kendimizi, kendimizi düşüneceğiz.
O da,
Dünyayı kurtaramayız bu saatten sonra. Tamer'cim kusura bakma yani.
artık Fenerler böyle düşünüyoruz yani Tamer. Artık biz böyle düşünüyoruz abi. Uzun süren bir
Bileyim yani Tamer'e ters bunlar tabii. Tamer hani çok milliyetçi bir kardeşimiz olduğu için.
baksana adam sustu abi yine.
<laughs> Tabii tabii.
Sessizliğe bir
Tabii tabii. <laughs>
Tuğkan bugün çok seni sessizliğe bir şey yaptı ya. İtti ya. Tamer çok şeysin ha. Defansifsin ha.
Tarafa deme, gaza getirme şimdi. Sal- saldırırsa yayın da
Ya.
Yani
sıkıntı, sıkıntı olur. Saldırtma çocuğu.
<laughs> do- doluyorum şu anda ya. <laughs> Bunları yaz.
<laughs> Vay arkadaş.
Kapan oğlum geri. Bak yapma böyle. Deplasmandasın abi. Bu kadar geri çekilme. Tamer'im
Arkadaşlar e, şöyle yapalım mı?
ne yapalım?
Yani e, temennileri bıraksak da şöyle bir maçı bir yatırsak masaya.
Tamam abi maçı zaten ya.
Tamam tabii tabii.
Adam şey dedi. Galatasaray'ın işi çok zor dedi. Sen ağız burun bükmeye başladın abi.
Tamam. O zaman o zaman şöyle yapalım.
Aa evet, sen böyle böyle falan baktın bize.
O, yani orada
Değiştirelim şimdi, geri alalım tekrar. Bence ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Galatasaray'ın işi hakikaten haddinden fazla bugün kolay geliyor bana. Bak ben böyle kolay bir bir şey konuşmam. Böyle net konuşmam yani. Neden derseniz açıklayayım. Total bir futbol oynuyor Ajax. Bak bilimsel konuşuyorum. Total bir futbol oynuyor. E, pasla çıkıyor. Pasla da çok hata yapıyor. Bak pasla çık ben izledim biraz maçlarını. Pasla çıkarken inanılmaz hata yapıyor ve oynadığı Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarda da yediği gollerde hep e, kaptırdığı toplardan ve duran toplardan gol yemiş. Bak bu çok önemli bir istatistik.
tam size göre. Evet tam size göre.
Yani şöyle düşünüyorum. Bizim de duran toplardaki başarımızı eklediğimiz zaman artı artı önde presi eklediğimiz zaman bu, bu takım orta sahada da zayıf kalıyor.
E, önde kaptınız.
Tecrübeli adamları yok ve gerçekten bu sene kötü bir takım.
Doğru. Doğru.
Yani Ajax e, kaliteli ayakları yok. E, Galatasaray'da da önde e, tamam çok pozisyona giriyoruz. Çok gol atamıyoruz belki ama bir şekilde birileri bitiriyor yani.
Tamam, Barış'ın olmaması e, bence bu maç için iyi. Okan hiç vazgeçmiyordu. O bana çok şaşırtıcı geldi.
Seninle dün konuşmuştuk o şey Barış olayını. Bak, bak oynatmadı.
Barış olayını konuştuk. Evet. Evet, oynatmadı ve e, ben oynamazsa daha iyi olur demiştim hatırlıyorsan sana dün. Oynatmaması iyi oldu. E, Sané çıkışta farkındaysanız. Oradan dün O- Osimhen zaten iyi oynuyor. Yunus'un olmamasına bak Yunus'un olmamasına kötü diyebilirim. E, Sara biraz yine çıkışta ama İlkay'ın olmaması da orada kötü. Onun dışında Galatasaray e, baskı bize baskı kuracakları için biz ani çıkışlarımız da çok iyi. Orada da avantajlıyız. Yani üç tane done var abi. Pas hatası, pas hatası yapıyor.
Geçen sene
Bizim duran toplarımız iyi. Duran toptan çok gol yiyor. Yani ben şöyle söyleyeyim, üç bir dört bir gibi bir skor düşünüyorum. Bak skor da verdim. Skor vermeyi sevmem kolay kolay. Böyle bir maç analizim var.
Ajax Ajax
Bir şey söyleyebilir miyim? Ee, bir şekilde şimdi hani temenni memenni dedik de şimdi ben Ajax galibiyetine bir tık daha yaklaştım bu söylemlerden sonra. Söylemlerden sonra şundan dolayı bir şekilde Galatasaray ne zaman ben bu maçı kesin kazanırım dediği bir Avrupa maçına çıktığı zaman patlar baba.
evet. Çok doğru söylüyorsun abi. Çok
Ha, sen Ajax'ın e, galibiyetine mi şu anda yaklaştın?
Patlar baba.
yüzde yüz doğru söylüyor biliyor musun? Siz öylesiniz abi.
Hmm.
Bak siz bak kaybet.
Yani lütfen, lütfen bak siz gerçekten öylesiniz.
Doğru.
Hani böyle ulan bil, bilmem ne mesela bak e, e, bir şekilde karşınızda çok büyük bir takım e, e, karşınızda ne bileyim e, bir şekilde büyük takım falan olsaydı hani ya Galatasaray'ın şansı yok, üç yiyecek, on yiyecek, beş yiyecek falan deselerdi ulan derdim ki hiç belli olmaz.
Çok doğru. Liverpool doğru. Büyük takımlara karşı daha iyi oynuyorsunuz.
Hiç belli olmaz ama biz kesin atarız bugün.
Evet evet doğru.
Ajax kim? üç atarız, dört atarız dediğiniz maçlarda sıkıntı yaşıyorsunuz. O bak ki yani mu- muhtemelen bugün
Tamam, doğru. Ona, peki antiparantez aç, aç, antiparantez açayım buna. Senin söylediğine doğru.
Net doğru. Net.
Ama bunu kırdık farkındaysan Bodo Glimt maçında. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bodo gelip maçta
ya kırdık ama bir şekilde Boda bir şekilde Boda şey değil baba yani.
Bodo baba öyle Bodo boş bir takım değil bu arada.
Ama biz kötü takımlara genelde yeniliyorduk arkadaşlar.
Şu dediği baba deplasmanda çok kötü ama Boda.
Liverpool'dan sonra
Deplasmanda kötü.
yani geçen senelere baktığın zaman, geçen senelere baktığın zaman biz gerçekten bak böyle iyi takımlara oynadıktan sonra kötü takımlara yeniliyorduk.
Ya, ya Tuğkan
Bu sene bu sene olmadı.
Ajax içeride dışarıda çok kötü abi. Ajax berbat bir takım şu anda. Yani Bodo ondan daha iyi abi. Ajax gerçekten
İşte peki şeyi konuşalım. Ben bir ben bir soru soracağım size. Galatasaray bu maçı
gerçekten çok, abi herifler inanılmaz kötü abi. Bakın istatistiklere baktım ben bütün abi her istatistikte adamlar tarihlerin en kötü zamanını yaşıyorlar abi. Her istatistikte. Avrupa'da arka arkaya kaç? yedi maç mı ne mağlup olmuşlar abi.
ya bir tek son maçı berabere. Doğru.
Abi Yani adamlar her istatistikte tarihlerin en kötü şeyini yaşıyorlar şu anda.
Doğru.
Zamanını yaşıyorlar.
Doğru.
Doğru baba.
Ya Galatasaray bunları biliyor abi, Galatasaray camiası. Yani Tuğkan'ın söylediğini oradan katılıyorum. Bodo gibi düşünme. Bodo da yine Bodo'dan biraz çekiniyordu abi Galatasaray. Bodo çünkü ters takım, mers takım bilmem ne. Ajax, Ajax şu an yani sıfır puanda rezil bir takım e, konumunda.
Bir saniye hemen geliyorum.
O psikolojiyle çıkarsa Galatasaray oradan benim tahminimi söyleyeyim abi. Ben gollü beraberlik bekliyorum.
Tamam. Ee, ama peki Ajax bu maçı kazanmak zorunda değil mi? Sence?
Ajax bence o şeyi geçti şu an Ajax. Bu maçı kazandığında çift Ajax, ben kendi şeyimi söyleyeyim.
Bir dakika. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Ajax
Ajax bence bu maçı kazanmalıyız şeyini şu an geçti abi. Ajax şu an çok kötü bir halde. Yani Ajax şu an bence köklü bir değişikliğe kadar böyle devam eder abi. Belki lige asılırlar diye düşünüyorum ben. Ya
ya işte bu onlar için onlar için e, kötü sonuç doğuracak. Çünkü kazanmak, hayır kazanmak zorunda olduğu bir maçta saldıracak.
kötü sonuç doğru.
E, pas hatasıyla çıkan bir takım bunu genelde yapıyor. Yani biz burada başarılı olacağımızı düşünüyorum. E, peki
Gollü beraberlik diyorum ben abi. üç üç falan biter.
hmm, gollü beraberlik diyorsun. Tamam.
Tahminim o. Tahmin, yani ama şey böyle sağlam bir yani üç üç, dört dört, dört üç belki.
Hmm. Yok, ben rahat kazanacağımız bir maç diye düşünüyorum. üç bir, dört bir.
Yok abi, abi çok, çok gol olur abi, onu söyleyeyim. Yani
Rahat, yani kolay kolay söylemem Avrupa maçlarında ama öyle.
bahis oynayacaksa beş buçuk üstü derim abi. beş buçuk üstü.
E, kadroyu nasıl buldun kadroyu?
Abi kadro şey ya yani normal bir öyle şey sürpriz bir kadro değil. Yani klasik Galatasaray kendi oyununu oynayacak.
Barış'ı bekliyor muydun sen peki kesik yemesini?
Basacak önde Galatasaray. Yani kendi oyun derken o
Barış'ın ikinci yarı Barış'ın ikinci yarı girmesi e, olası gözüküyor.
yok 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 sanmıyorum.
Güçlü bir Barış, güçlü bir Barış ikinci yarı daha farklı olur.
Ya bilmiyorum abi, bakacağız ama yani çok çok kadro, kadroluk bir maç değil bu ya.
Kendini göstermek isteyecek.
Yani nasıl söyleyeyim sana, tamamen motiveyle şey mental bir maç. Tu- Tuğkan'ın dediği gibi
O zaman o zaman maç sonu buradayım. Burada mıyız maç sonu? Maç sonu.
buradayız işte.
E, peki. Tamam, o zaman herkes görecek.
Tuğkan abi sen maç skoru falan var mı aklında kafanda bir şey?
Ee,
Maç skoru. üç bir Ajax diyorum.
<laughs> ya arkadaşlar koyu Fenerli olduğunuzu hemen birden belli etmeyin izleyicilere yani bu kadar.
Adam adam maç tahmini söylüyor. Koy
Maç tahmini söyledim baba ya. Niye, niye bu kadar şey yapıyor?
nasıl bir
Sordunuz söyledim baba.
abi sen niye Galatasaray forması giymedin ki?
Hakikaten ha.
Ee, bugün siyah giymek istedim.
Hayırdır?
Siyah giymek istedim. Siyah giymek istedim.
Evet.
Allah Allah. Totem, totem falan mı bu?
Yani böyle siyah giymek istedim. İlk yayınım siyah olmasını istedim.
Vay ya. Cem, Cem Yılmaz misali.
Galatasaray'ın renklerinde siyah var çünkü.
İlk sahneye böyle çıkarım mesela. Hı?
Galatasaray'ın renklerinde siyah da var biliyorsun. Sorun yok.
Değil de yalnız bir kolye de var. Ben o kolyeyi sende hiç görmemiştim.
Bu kolye yok.
Görmemiştim. Ya yayına özel mi o altın kolye?
Vardı bu kolye.
Ha öyle mi?
Tabii tabii.
Vay kardeşim benim.
Ay, adam tak, takmış takıştırmış ya.
Vardı.
Ya.
Çok dikkatli. Çok dikkatli bir arkadaşım benim.
Vay kardeş. Şey yok değil mi? Mak makyaj falan yok değil mi?
İlk, ilk, ilk yayından saldırmıyorum ben.
Pudra
Şey, e, ilerleyen zamanlarda saldıracağım.
<laughs>
Hepiniz göreceksiniz zaten.
Ha, tamam. Tamam kardeşim.
E, ne yapıyoruz şimdi?
Valla e, yorumları aldık. Skorları da aldık. E, maçta başlamak üzere. Maçtan sonra da burada görüşeceğiz. Ondan sonra.
Söyleyeceğiniz var mı?
E, siz temennide bulundunuz zaten. Yorum yapmadınız. Ben ben direkt ben direkt Ajax'ın
O temel ya,
Temenni de derken, temenni de derken baba hani şey derdinde değilim ben. Galatasaray kaybetsin desem, besin desem. Bana ne baba, Galatasaray kaybetse de kazansa da bana ne yani? Ne ne yani? Ben sadece yorum yapıyorum yani. Temenni memenni değil, şakasındayım işte.
ya tabii ki yorum, herkes yorumunda özgür ama bizim e, yani Türkiye puanlarına da yarıyor yani bu işler yani şimdi gerçekleri konuşursak.
Ya bir şekilde Türkiye puanlarına yarıyor.
ya tamam.
Tabii senelerdir puan kazandıramadınız.
İki takım birden katılacak yani.
E, e, artık, artık kazandırın baba, yeter tabii yani.
İki.
Evet, şey, Fenerbahçe
Yeter tabii. Bu, bu sene kazandırmaya baş, başladınız.
Peki ben bir şey sormak istiyorum.
Tebrikler yani.
Ben başka bir soru sormak istiyorum maç başlamadan önce. Bu Galatasaray bu maçı alırsa, Galatasaray bu maç, masa, maç, maç alırsa ilk sekiz oranı e, benim fikrimce bir, ben size sorayım önce, ben de e, oran vereceğim. Siz yüzde kaç olur bu maçı alırsak, kazanırsak?
İlk, ilk sekiz.
İlk sekiz ihtimali doğar ama yüzdeye, yüzdeye vurursak çok yüksek değil yine. Çok zor maçlar var çünkü. Ama
Zor maç dediğin, zor maç dediğin Manchester City ile kaldı. E, bir de Atletico Madrid'le kaldı.
Atletico Madrid daha ne olsun abi?
Monaco, yani Monaco'yu da geçeriz biz bu gazla eğer yenersek diye düşünüyorum.
O işler belli olmaz abi. O işler belli olmaz. Bak bakmışsın bak, bak,
Peki, peki yüzde, yüzde bu maçı alırsak yüzde verir misiniz?
ya yüzde otuz.
<laughs> Yüzde otuz. Çok düşük. Sen Tuğkan?
Ama normalde yüzde bir yani.
Yani
Bir saniye abi. Sonraki maçlarına bakıyorum ya.
Hakan nasıl, nasıl yüzde otuz?
Bir dakika
Neyse tamam.
abi.
Bir şey demiyorum.
Hayır, hayır.
İtiraz etmiyorum. O senin görüşün tabii ki.
Yanlış şey yapma. E, anlama. Şimdi ilk başta Galatasaray bu lige başlarken ilk sekize girme ihtimali kaç diye sorsalar bana ben yüzde bir derim.
Tabii.
Takımları görüyorsun abi yani. Şimdi doğru konuş.
E, tabii tabii tabii.
E Galatasaray
Doğru. Çok güzel bak. Çok güzel konuştun şimdi.
tamam şimdi diyorum ki
Çünkü Liverpool'u yeneceğine hiç hiç planda yoktu. Doğru. Haklısın.
Galatasaray şu an başarılı. Yüzde otuz diyorum. Yüzde otuz bak. Yüzde birden yüzde otuza çıkar.
Kesinlikle başarılı. Kesinlikle başarılı.
Bak
Arkadaşlar ben yeneceğini düşünüyorum. Ee, ve Galatasaray'ın da ilk sekize bu sene geçen seneki yaptığı o basit takımlara kaybetme hatalarını yapmayacak. Aynı gazla Liverpool oynadığı gibi oynarsa, ki oynayacak.
Okan onun demeçlerini verdi zaten. Bodo Glimt maçında da gösterdi. Bu maçta da gösterecek. Ben artık yüzde doksan e, Galatasaray ilk sekizde çıkacak diyorum.
doksan. Ey maşallah.
Bak Fener'i de konuşacağız. Fener'i de konuşacağız. E, Fener'in de çıkışı geçmeyelim şu anda Fener'e ama gerçekten o da şu anda çıkışta. Fener de çıkışta yani. Bak söylüyorum ve ben Fener'den de umutluyum Avrupa maçlarında.
Değil.
Yani size gaz vermek için konuşmuyorum.
O değil de baba Monaco, Monaco maçınız da var. Monaco'yu es geçme Tamer'cim.
Başka şey e, Monaco var, Madrid var, Manchester City var.
Geçmiyorum Monaco.
Başka var mı? Üç maç mı kaldı?
Ee, bir saniye. Bir tane daha var. Ee, ya.
Ne maçıydı ya? Bir tane daha vardı.
Chica takımı var bir tane. Union, Union.
Oo bak o takım sağlam takım ha, ben sana söyleyeyim. O sıkıntı.
Tam takım ama kendi evlerinde oynuyorlar ya.
Kendi ellerinde oynuyorlar. Belli olmaz abi. O takımlar sıkıntı takımlar abi.
Monaco, Monaco maçı sıkıntı. At- Atletico Madrid içeride sıkıntı. Manchester City zaten o çok zor maç deplasman.
Ben Atletico Madrid'i yeneceğim.
Yani yüz, yüz, yüzde doksan
Ben at, şimdi bomba bir şey söylüyorum size. Atletico Madrid'i yeneceğimizi düşünüyorum.
ya bir şekilde zaten yüzde doksan sekize kalırız diyorsan sen Atletico Madrid'i de yeneceksin, gideceksin Manchester
yüzde doksan. yüzde doksan.
Abicim şu anda
City'den oradan
yüzde
Galatasaray
puan alacaksın falan filan yani.
doksan diyorum. yüzde doksan ilk sekizdeyiz. yüzde doksan ilk sekizdeyiz bak. Ve burada e, ve konuşacağız.
bak şimdi
Ya bir şey bak bir şey söyleyeceğim.
Burada.
Yüzde doksan biz ilk sekizdeyiz diyorsan sen o zaman şey de diyorsun.
Kazanırsak diyorum. Bak bu maçı kazanırsak.
Biz Atletico Madrid'i içeride yeneceğiz. Monaco'yla Monaco'dan puan alacağız. Manchester City'den puan alacağız. Yani beraberlik diyorum gene. Beraberlik diyorum. Diğer maçlarında kazanacaksın ki hani
Ben bu maçı kazanırsak diyorum.
şimdi arkadaşlar
Bu maçı kazanırsak bak bu maçı kazanırsak yüzde doksan ilk sekizdeyiz.
abi tamam
Çünkü ben Atletico Madrid'i yeneceğimizi düşünüyorum. Ayrıca Monaco'yu Monaco, e, Monaco'dan beraberlik alabiliriz. E, Union'u yeneceğiz. E, sadece şeyle berabere kalabiliriz. Manchester City ile.
bir şey göstermek istiyorum abi size.
Ben Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum.
Manchester City ile orada beraberlik.
Ben Galatasaray'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Bunu yenersek bak bu, bu maçı kazanırsak diyorum. Neden? Çünkü bu maç Galatasaray'ı gerçekten çıkışını yükseltecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi size bir
Bir şey söyleyeceğim. E, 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 bir şekilde bu yükselme şeyden mi kaynaklı yani? Liverpool Liverpool galibiyetinden mi kaynaklı bu yükselme sendeki?
Şöyle ben ben Galatasaray'ın oyununu e, şuna yorumluyorum. Liverpool, geçen sene yaptığımız hatalar var ya Tuğkan. O geçen sene yaptığımız hatalardan büyük ders çıkarmış Galatasaray.
Tamam.
Yani ben şeyde gördüm onu. E, Schalke maçından sonra, tamam mı? Liverpool'u yendikten sonra o Bodo Glimt maçında gerçekten yine aynı oyuna yakın. Liverpool kadar iyi oynamadık ama aynı oyuna yakın. Disiplinden kopmadık. Eğer bu maçta da bak Liverpool maçı gibi oynarsak diyorum ama bak bunu yenersek diyorum Galatasaray bir daha e, maç kaybetmeden ilk sekize çıkacak.
Tamam. Tamam. Tamam ben ekranı şu anda puan durumunu şey yapıyorum, gösterdim. Görebiliyor musunuz?
Evet, Ajax sonuncu durumda.
Ha, bir dakika, bir dakika. Şimdi sana yüzde doksan olmasının ihtimal dışı olduğunu ispatlayacağım şu anda. Matematiksel olarak.
Bu şekilde o yok, bu şekilde değil.
Bak şimdi puan durumuna on altıncı.
Ben Ajax maçını kazanırsak dedim ama bak. Orayı geçmeyelim bak. Bir daha söylüyorum.
Yine olamaz.
Ajax maçını kazanırsak şimdi.
Abi, abi yine olamazsın. Bir dinle ya. Ben sana matematiksel olarak ispatlayacağım. Bak bu takımlara bak abi. otuz altı takım var değil mi? Senin oynayacağın Atletico Madrid'le Manchester City senin üstünde mi?
Evet.
Üstünde.
Evet.
Yani altında olan takımlar kimler? Monaco'yla bu Belçika takımı değil mi?
Evet.
İkisi altında. İlk on altının altında bunlar. İlk on altı yani senin ilk sekize girebilmen için matematiksel olarak Monaco, Ajax, dinle Ajax, Monaco, abi
Evet. Puanlar kaç? Aşağı arkadaşım puanları söyler misin? Bir dakika. Puanlar ne kadar yakın ama bak üstümde dediğin bak matematiksel dediğin bir puan var.
önemli değil. Dinle beni bir ben anlatayım. Ajax, Monaco ve Belçika takımını yensen dahi ilk sekize çıkmanın çok zor. Niye biliyor musun? Çünkü Atletico Madrid'den Manchester City yenmezsen çıkamazsın. İm- imkansız.
Bir dakika.
Matematik,
Kalır mısın böyle? Böyle kalır mısın? E, Manchester City yedi, yedi puanda.
matematik olarak imkansız.
Doğru mu? Atletico Madrid kaç puanda? İner misin biraz aşağı? Atletico Madrid'e bakacağım.
altı puanda.
altı puanda. Galatasaray kaç puanda?
Ve altı puanda.
Evet. Aynı puandayız.
Tamam. Atletico Madrid için, e, peki maçlarını e, kaybedeceğini mi sen düşünüyorsun?
Ben kaybedeceğini, e, ben Galatasaray'ın bu maçı alırsa diyorum e, kaybetmeyecek. En kötü beraberlikleri olacak. Kaybetmeyecek diyorum ben.
Puan durumuna göre imkansız. Normal şartlar altında puan durumuna bakmazsan ihtimal var diye düşünürsün.
Abi puan durumlarında fark yok. Neyse. Tamam göreceğiz.
Anlatam
Görüşeceğiz.
Değil de yalnız Hollanda'da tribünler güzel ha, haberiniz olsun.
Bak kardeşim,
Güzel. Şimdi
ben anlatamadım tam olarak sana. Derdimi anlatamadım.
ben anladım. Ben çok iyi anladım.
Ben sana diyorum ki, Galatasaray diyorum ilk sekize çıkma ihtimali normalde var. Ama oynayacağım maçlar yani kolay gibi gözüken maçlar, kazanabileceğim maçlar altta olduğu için, senin altında olduğu için kazansan dahi o üstte ilk sekize tırmanman zor. Çünkü senin üzerindeki takımlar hep kazanıyorlar abi bir şekilde. Son maçlarda kazanıyorlar abi bu adamlar.
Evet.
Yani istedikleri zaman kazanıyorlar.
Tamam ama bütün maçlarını kazanacak.
Real Madrid var.
Şimdi Galatasaray kaybetmez, kaybetmezse diyorum ben zaten. Galatasaray bu maçı kazanırsa ondan sonra diyorum. Şimdi ihtimali yok diye düşünme.
Eyvallah.
İhtimali var. Galatasaray ben bir tane beraberlik bak. Galatasaray'a ben bir tane beraberlik verdim. Manchester City beraberliği. Tamam mı? Belki Monaco'yla Monaco'yla berabere kalır.
Beraber.
Onun dışındaki maçlarını kazanacak.
İnşallah inşallah. Ama yani bakalım ilk, ilk sekiz muhteşem bir başarı olur abi. Sen o
Bu maçı kazanırsak diyorum bak. Göreceğiz. Hepimiz buradayız zaten.
abi zaten maçı kazanırsan kaçta kaç yapmış oluyorsun? dörtte üç yapmış oluyorsun değil mi?
Tabii tabii. Başarılı yani.
Yani dörtte üç muazzam bir şey dörtte üç Şampiyonlar Ligi'nde.
Çok başarılı olur. Muazzam. Bu arada Fener de Avrupa'da iyi gidiyor. Samsun da iyi gidiyor. Yani bak Avrupa takımları yani Avrupa'da çok iyi oynuyoruz yani şu anda. Üç takımımız da çok başarılı bence.
Yani o kadar para harcıyoruz. Bence normal ya. Çok da ben büyütmeyelim.
Olması lazım. Artık olsun. Doğru.
O kadar para, deli gibi para harcanıyor abi.
Kesinlikle.
Oynadığımız takımların değeri hep bizden düşük yani aşağı yukarı. Sizin Liverpool, Liverpool maçı hariç, Liverpool hariç, diğer oynadığı Fenerbahçe'nin oynadığı takımlar hep kendinden düşük değerli. Galatasaray'ın da öyle.
Evet. E zaten Fener de e, kendinden düşük takımlara yeniliyor Galatasaray'da. Hep bu süreç böyle ilerledi son senelerde.
Yani evet bu sene bakalım biraz daha toparlandık. Biz de siz de.
Evet. Yo yo çıkışta. Fener'i beğeniyorum çıkışta yani bu aralar. Toparlandı takım. Yani bakma sen Tedesco yalnız e, bir konuşacağız Fenerbahçe'ye gelince de birkaç o Nene'nin yerine Oğuz. Ya benim kadroda biraz değişiklikler yapması gerektiğini düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizin fikriniz de önemli ama ben kendi fikrimce Oğuz oynamalı, Oğuz Aydın oynamalı. O Nene'nin yerine o Nene çok bıdı bıdı bir oyuncu. Ondan sonra konuşacağız yani masaya yatırırız bunları.
Tabii tabii tabii.
Ben ben biraz e, sol tarafta da e, değişiklik yapmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani sizin Fenerbahçe'de orta sahada çok toparlanma var ama e, top kayıpları da çok oluyor.
Ya onu Fenerbahçe gündeme geldiğinde konuşuruz.
Göbekte. Evet, onu bir konuşalım yani. Çünkü ben sizin fikirlerinizi de merak ediyorum bu konuda. Evet, Galatasaray'a başarılar arkadaşlar. Maç sonu maç sonu beraberiz. Tuğkan e, bir yere kaçma. Maç sonu
Tuğkan uzay, Tuğkan uzayda adam Nirvana'ya çıkmış. Ne içiyorsa kırmızı bir şeyler içiyor. Neyse de belli değil. <laughs>
Galatasaray yap görevini, çık sahneye.
Adam baksana şey ne tavşan kanı içiyor ya.
Göster kendini, bu Fenerler görsün sanatçı olduğunu. Maç sonu bunları bir ağlatalım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Son, son sözlerinizi alayım. Tuğkan bir şey, bir şey söylüyor musun?
üç bir biter baba.
üç bir diyorsun. Tamam.
üç, üç bir diyorum.
üç bir dört bir Galatasaray.
Çünkü tribün, tribünler güzel.
üç
Tribünleri de
Tribünler güzel.
bir dört bir.
Tribünler bunlar der. Yani Hollandalılar Hollandalılar maça inanmış baba.
yan, yanmışlar. Vallahi ben de üç üç diyorum beraberlik ya da diğer tahmin dört üç. Ajax diyorum dört üç ya da üç üç beraber ya da dört üç diyorum. Daha büyük
Yani yenerse Ajax yener diyorsun.
Sen ne diyorsun Tamer?
Ben üç bir, e, dört bir Galatasaray farklı biter diyorum bu maç.
Dur biter, rahat kazanır diyorsun.
Ee, nedenini de açıkladım. Bunu yani gerçekten nedenli bir şekilde söylüyorum. Ajax duran toplardan gol yiyor. Paslar, paslı çıkarken hata yapıyor. Ee, bu, bugün de iki, ikisi de bak duran toptan da gol atacağız. Top, top kazanarak da gol atacağız.
Oo baba gözlerden belli Ajax'lıların.
Bak büyük konuşuyorum. Top kazanarak da gol atacağız.
Bak ben söyleyeyim.
adam
Ee, duran toptan da atacağız.
Bak ben söyleyeyim baba, bak fut, futbolculuk yaptın tamam mı? O, o hani sahanın e, bir saniye e, şimdi nasıl söyleyeyim? Sahanın tozunu yuttum baba. Futbolcuların yüzlerden belli yani. Fena çıkmışlar maça.
onu, onu ben göremedim ya.
Çıkmışlar maça. Bir de sanki bir hani şey yani tahmin yani birazcık hakemden mutsuz olacaksınız gibi maç sonunda. Maç sonunda diyeyim ben kapatayım.
Olabilir bak. Hakem şey Fransız hakem. Fransız hakem beyler. O
O
Evet, penaltı. Galatasaray penaltı kazandı.
Ne penaltısı lan?
Ne penaltısı oğlum? Frans, Fransız hakem dedik diye mi öyle dedim?
<laughs> Ulan var ya dedim ne oluyor lan?
<laughs> Bir yüz ifadelerinize bakayım dedim şöyle arkadaşlar.
Lan ben daha
Maç başladı, şaka yapmıyorum.
adamlar var ya.
Lan ne bileyim Fransız hakem dedi.
Ama penaltı yok, hadi bakalım.
Üst, üstüne bir de penaltı kazandı Galatasaray deyince cuk oturdu benim kafada yani. Puzzle birleşti. Neyse sonra konuşuruz.
Furkan, ben, ben de var ya penaltı sandım harbiden. Lan dedim ne oluyor lan dedim, saate bakıyorum. Ulan dedim ne oluyor maç.
<laughs> Bir şok yaşattım size, hadi bakalım.
Adam. Tamam beyler oldu. Hadi.
İyi tamam haydi görüşmek üzere.
Hadi iyi seyirler.
Hadi.
Görüşürüz.
Eyvallah haydi.
Hadi görüşürüz. Başarılar Galatasaray. Görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi bay bay.